Herkese merhaba. Bugün 13 Aralık Çarşamba. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak? Hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. Bugün özellikle öğle saatlerinden sonra Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da yağmur ve kar şeklinde yağışlarla karşılaşacağız. Özellikle Doğu Anadolu'nun yüksek kesimlerinde yağışlar kendisini kar şeklinde gösterecek. Bir de sıcaklık durumuna bakalım. Bugün Marmara, Ege, Akdeniz ve yer yer Güneydoğu Anadolu ve Karadeniz kıyılarında sıcaklıklar 10 derecenin üzerinde seyredebilir. Orta ve Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde, Ege ve Akdeniz'in iç kesimlerinde, İç Anadolu'nun genelinde ve yer yer Doğu Anadolu'da sıcaklıkların 10 derecenin altında seyrettiğini göreceğiz. Bugün Doğu Karadeniz'in iç kesimleri ve Doğu Anadolu'nun genelinde sıcaklıklar 5 derecenin altında ve yer yer sıfırın altında seyredecek. Bugün Ankara'nın 6, İstanbul'un 12, İzmir'in 14 derece olacağı tahmin ediliyor. Bir de bulutluluk durumuna bakalım. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara, Ege ve İç Anadolu'da parçalı, Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da yoğun bulutlar göreceğiz. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere yarın tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.